Merhaba arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz bitkinin ismi böcek kapan bitkisi. Halk diliyle farklı isimler tabir edilebilir.
Arkadaşlar burada da var.
Normalde şöyle bir sistem var. Böcekler geliyor. Şu renkler veya koku böcekleri cezbediyor.
Aa, çok kötü kokuyor ya.
Evet. Ama o böcekleri cezbediyor.
Bakayım.
İçine görüyorsun değil mi? İçine böcekleri şu şekilde hapsediyor.
Bakayım, bakayım baba.
Onları çürütüp azot.
Baba bakayım.
Babacığım dur sen de bak. Al.
Gösterecek bir saniye.
Bak görüyor musun içindeki böcekleri? Bakın içinde böcek dolu. Böcek ne kadar böcek kapmış görüyor musunuz? Bütün böcekleri içine hapsetmiş. Bunları öldürüyor ve bunlardan besleniyor. Azot bakımından zengin.
Hmm.
Aynı zamanda bu gördüğünüz bitki sedef hastalığına çok iyi geliyor. Görüyorsunuz değil mi?
Hmm.
Bunu kür haline getiriyorlar.
Anne, helikopter, helikopter.
Sedef bölgelere sürüyorlar. Bak yerde görüyorsunuz.
Uy.
Burada da var.
Gel, gel bakalım Cihangir.
Aynı şekilde bunu da açtığım zaman içerisinde ne kadar böcek varsa göreceksiniz.
Ha.
Hepsini içine hapsetmiş. Görüyorsunuz değil mi? Oo.
Bakalım.
Çok fena, çok.
Aa, çok fazla.
Evet. Her taraf böcek dolu. Biz de böcekleri kurtarmış olduk ama bitkinin dengesini bozduk. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu alacaksınız. Sedef hastalığı geçiren insanların ayaklarına süreceksiniz. Teşekkür ederiz Cihangir.